Malatya'da Nisan ayı başında etkili olan soğuk hava kayısıyı olumsuz etkiledi.
Gel bunları göster. Opet solo. Vara, vara bana desti.
Battalgazi ilçesi Meydancık mahallesinde bulunan üreticiler kayısılarına don vurduğunu belirterek yetkililerden yardım istedi.
Şimdi meteorolojide sorsunlar don yoksa. Devletin resmi belgeleri var. Meteoroloji resmen basında, televizyonda siz söylediniz. Biz sizin televizyonlarınızda duyduk donun olduğunu.
Battalgazi ilçesine bağlı Meydancık mahallesinde çiftçilik yapan Sami Toper isimli kayısı üreticisi hasar tespiti için gelen sigorta eksperlerinin geç kaldığını ileri sürdü.
on beş yirmi gün önce resmi oluşan don nedeni ile ürünümüz darbe yedi. Yaptığımız ihbarlarda Tarsim geç kaldı. Tespit yapmaya geç kaldı. Şu an gelmiş kayısıyı açıyor, çağlanın içini açıyor, diyor ki e donmamış. E altta dökülen zaten iki gün üç gün önce.
Ne zaman geldiler?
Yani şu andaki gelen tespit tespit değildir. Kayısıyı darbe yiyeli on beş yirmi gün oldu.
Ki meteorolojinin şeyinde belli zaten.
Şimdi döktü. Şimdi kalan şu ağacı gösterelim arkadaş.
Ya bak dala bak, bu dala bak.
Bu ağaç on beş, on beş kasa ürün veren ağaç şu anda bir kasa
Ya böyle iki tane meyve var mı?
Yok.
yoktur. Yani zararımız yüzde yüzdür.
Gümrük ve Ticaret Bakanı Bülent Tüfenkçi ve bölge milletvekillerinden destek isteyen Toper, yaralarının sarılması için devletten destek istiyor.
Yani bu fizyolojik demeyle Tarsim müdürü kendini kandırmasın.
Peki Tarsim şu an zararınızın olmadığı yönünde mi bir rapor verdi?
Tarsim diyor ki bizim sizin şey diyor bu don olayı değil. Peki bu don olayı değilse bu ürün niye gitti? Niye şu üstlerde var?
Yani hiçbir şekilde zararınızı
Niye gece açanlar da var.
Ya öyle diyor ama biz bunu mahkemeye taşıyacağız.
karşılamayacaklar mı?
Siyasilere gidecek, basına gidecek. Biz sahipsiz değiliz.
Büyük mağduriyet yaşadıklarını anlatan üreticiler, tarıma ve meyvecilikte dönüm başına teşvik verilmesini de istedi.
on beş yirmi gün önce oldu dün burada. Bu don e, Tarsim'e haber verdik. Geldiler baktılar don yoktur dediler. Olmaz dediler. Hasarımıza yani değer vermediler.
Öyle tersin yani.
Şimdi poliçelerimizi geçen sene biz bir milyona yaparken bu sene üç buçuk dört milyon oldu. Yani burada çok mağdur bir durumumuz vardı. Yani en az en az yani buradaki aileler on beş yirmi milyar para sadece elektrik ödüyor. Yani en az ödeyen yirmi milyardır. Tarsim geliyor, Tarsim bize gereken değeri vermiyor yani. Şey yapmıyor yani. Geldi işte gördün. Şimdi bu üzerinde eğer bir kayısı dahi varsa da yani biz köylü olarak bunu biliyoruz. Yarın havalar ısındı onlar da dökülecek.
Ya yağmur yağdı, bir de don yaptı. Mal hep altına döküldü. Ee, böyle oldu işte. Bir de ceyrancılar geliyor, her ay yazıyorlar. Ee, zemini koyuyorlar, faizini koyuyorlar. Gelip sonbaharda bize kırk milyar, elli milyar veren adam var. Yani bu kadar para biz nereye getirek verek bu? Bu hep böyle oluyor.
Bu köylünün borcu var, harcı var, elektrik parası var.